Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft özel arkadaşlar farklı türde golemlerimiz var. Bakın arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte onları tanıtacağız arkadaşlar. Bakın burada bayağı bir golemimiz var. Şimdi arkadaşlar bunları hemen şöyle hızlı bir şekilde alalım. Efendim sadece ben alacağım. Ben sen
Ama ben de.
tamam Efe ya. Ama Efe karışık alma.
Lütfen beni.
Evet, karışık alma. Geri ver. Onları geri sandığa koy. Tamam, bu kadar golem yeter arkadaşlar bize. Efe onları geri sandığa koy. Efe onları geri sandığa, Efe onları geri sandığa koy. Her neyse arkadaşlar, Efe onları sandığa koyarken şimdi arkadaşlar hemen ilk golemi, ilk şeyimizden başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bir sünger golemmiş arkadaşlar. Bakın bu suyu durduruyor. Hatta dur, şurada bir su var. Bakalım arkadaşlar, acaba suyu durduracak mı? Aa, o bunun özelliğini ben beğendim. Bakın arkadaşlar, e, koydum ve e, suyu durdurdu arkadaşlar. Her neyse, şimdi sıra pembe halı golemmiş. Bu neymiş? Aa, bakın arkadaşlar, bu da pembe bir kardan adam, böyle güzel yani.
Hadi mi?
Yürüdüğünde de böyle halı halılar çıkıyor. <laughs> Öldü, dur neyse tamam hadi. Tamam, ben bunlardan biraz koydum. Neyse. Şimdi sıra kahverengi halı golem. Aa, bak bu da güzelmiş. Ne? Evet, şimdi kızıltaş demir golem. Hemen bakalım. Oo, evet bakın arkadaşlar. Bu da birazcık güzelmiş. Böyle arkadaşlar farklı türde şeyler de var. Yani wither'larımız da var. Ama onları en sona koyacağız. Bakın şurada da var birkaç tane. Her neyse bakın arkadaşlar, bu da normal ee, şey işte. Ee, redstone golem. Şimdi T N T golem. Aa. Acaba peki ben bunu arkadaşlar, acaba ben bunu çakmak taşıyla yaksam patlayacak mı bu? Bakalım, bir deneyelim. Oo! İçinden ateşler çıktı arkadaşlar. Evet, bu da güzelmiş. Her neyse devam edelim. Şimdi sıra, dur bunu geçeceğiz arkadaşlar. Bunu çünkü arkadaşlar bakın bu bu wither olanları en son göstereceğim. Şöyle şuraya alalım.
Bu ne?
Ne oldu be? Aa! Aa! Oo, patlamış o galiba T N T golem. Herhalde arkadaşlar biraz da fena patlamış. Ya bu ne be, böyle nasıl bir patlama bu? Bir, bir daha ben bakacağım, ben onu tam göremedim çünkü.
Ben de. Ben de kendim
Bakın patlıyor. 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 Oo. Dur ama sandığa gelmesin.
Böyle.
Her neyse şimdi devam edelim. Tamam, şunu açalım. Şimdi sarı sarı golemmiş bu da arkadaşlar.
Burada. Anne değil.
Evet arkadaşlar, bu da sarı kardan adam. Burada böyle gördüğünüz gibi.
E, a, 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 A E uyay e tabii uyay hayır dostluyor.
Evet arkadaşlar, uzay sarıyı, sarıyı en sevdiğim renklerden biri. Evet arkadaşlar, şimdi sıra el taşı golem.
Burada hayvan.
Aa, bakın bu da normal golem işte. Bu da güzelmiş. Ladin golemmiş burada. Her neyse. Şimdi şunları bir şunları bir atalım şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunları bunları da atalım. Şimdi şimdi sırayı hemen yenilerini alalım biz. Şimdi şimdi kömür golem. Bakın arkadaşlar, bu da böyle bir golem işte, yani böyle kömürden falan bir golem işte. Her neyse.
Güzel.
Şimdi burada demir normal.
Burada bunu istiyor.
Evet arkadaşlar, burada bildiğiniz gibi Minecraft'ın normal demir golemi arkadaşlar. Bunu zaten bilmeyenler vardır. Bu da arkadaşlar normal bildiğimiz demir golem. Bu da altın golemmiş bakalım. Oo. Bakın altın golem de biraz güzel. Ama demir golem zaten vardı ya. Her neyse. Şimdi buz golem. Oo, bakın bu da bayağı güzelmiş. Böyle buzlu muzlu mavi. Bayağı güzel. Nedir taş golem? Bu da biraz güzelmiş. Ha. Aa, magma. Magma golem nasıl bir şey? Aa, bak, aa, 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 çok da çok da bayağı güzelmiş arkadaşlar. Baksanıza, magma golem bayağı bir büyük galiba. Baksanıza, bunun, bunun yanındayken bayağı bir büyük gözüküyor. Galiba bunların yanında da bayağı bir büyük gözüküyor. Bir koyalım. Evet, evet galiba bunların yanında da bayağı bir büyük gözüküyor. Bak mesela, baksanıza arkadaşlar şunun boyutuna. Yani bu bildiğimiz normal golem değil ya. Peki normal golemler böyle mi? Bakalım bir. Oo, evet normal ama bazıları küçükmüş arkadaşlar. Her neyse. İşte açık gri halı golem. Evet. Aa, <laughs> taşla aynı arkadaşlar. Baksanıza taşla aynı aynı. Şimdi şunları şöyle bir götürelim. Tamam. Şimdi bu da açık mavi halı golem. Bakın bu da güzelmiş. Böyle açık mavi yani. Cam göbeğine benzer bir renk. Bu da lapis golem.
Evet, evet.
Şimdi devam edelim.
Evet, evet, oradan.
Oo, bakın arkadaşlar bu bayağı güzelmiş. Böyle su gibi. Üstünde böyle yeşil yeşil. Bayağı güzel yani. Şimdi, şimdi, şimdi bence en güzeli lapis golem oldu. Dur.
Burada.
Ben bunlardan bayağı bir koy koyacağım çünkü bayağı güzelmiş. Her neyse tamam. Şimdi şunları da atalım.
Hı hı da bak yapıyor ya.
Evet, etrafı boyuyorlar. Her neyse arkadaşlar biz biz de devam edelim şöyle.
Yok
Çok az kal kaldı bu arada.
Burada neredesin?
Şimdi bu da kömür. Dur. Dur bu değil. Bu da arkadaşlar siyah halı golem. Bakın arkadaşlar bu da böyle siyahmış. Şöyle koyalım.
Burada ay. Telefonu da atayım ay.
Tamam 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 hadi ben devam edelim arkadaşlar. Böyle devam edelim. Tamam arkadaşlar, şimdi siyah golemi de görmüş olduk. Şöyle silelim. Tamam. Bu da orman golemi. Aa, orman golemi de bayağı güzelmiş. Düşünsene arkadaşlar, birden ormanda yürüyormuşsunuz. Sonra böyle garip demir goleme benzer bir e, şey görüyormuşsunuz. Çok güzel olmaz mı? Biraz yani arkadaşlar. Biraz garipmiş. Her neyse. Bu da yeşil halı golem. Evet. Bu da gördüğünüz gibi yeşil kardan adamlar. Tamam. Devam edelim hemen. Bu arada oyun birazcık kasıyor ya. Çünkü çok koymuşuz ya. Dur. Şöyle birazcık bir uzaklaşalım. Biz tamam burada devam edebiliriz. Buraya ne yapmışsın sen buraya son bir sayı? Siz bu... Bunlar ne yapıyor?
Uyuyorum bak. Vurma yani.
Bu, bu da beyaz halı golem. Aa bakın arkadaşlar bu da normal bildiğimiz kardan adam ama yünden yani bu. Kardan adamlar yünden değil. Kardan adamlar kardan. Evet her neyse çok saçma değil mi ya? Kardan adamlar kardan. Kardan adamlar <laughs> tamam tamam her neyse. Bu da meşe golemmiş arkadaşlar. Bunu zaten... Aa bakın arkadaşlar bunun da sanki boyu, boyu birazcık kısa. Bakalım bir boylarımızı ölçelim. Ya, ya yani benden bayağı bir kısa bu. Baksanıza arkadaşlar ben hemen yanında duruyorum, bayağı bir kısa.
Hı? Güzel. Bir de yapak yapma.
Tamam sabah yaparım arkadaşlar. Valla şöyle bir sabah yapalım. Tamam siz de daha iyi görürsünüz zaten. Hemen. Ben, ben senin yanında ışınlanacağım ya. Sen de sen daha da iyi oynarım. Sen nasıl göstereyim birazcık. Şimdi meşe golemi de göstermiştik öyle değil mi efendim? Şimdi şunu şöyle bir silelim.
Evet.
Dur bunu sonra göstereceğim. Şimdi sıra slime golem. Ana çok güzel. Böyle yeşilli yeşilli. Efe bak bu da güzelmiş.
Evet.
Yeşil falan. Böyle oh mis. Aa bir dakika. Aa bak sen bak bunlar zıpladığında garip bir şey oluyor buna. Bak. Sana. Çok güzel.
Güzel.
Neyse.
E, bak. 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 Tabii ki bu benim yatağım, bu da senin yatağın.
Evet. Sonra bu da lime yani arkadaşlar. Bu da lime golem yani yeşil limon var arkadaşlar. İngilizcesi lime'dı galiba.
Ben, ben, güzel.
Hatırladığıma göre. Yani evet lime'dı.
Bu da buraya koysana.
Bu da yeşil limon.
Buraya. Buraya koy.
Yeşil limon kardan adammış bu da.
Güzel.
Bakın arkadaşlar çok güzel ha bu da bayağı güzel. Evet. Şimdi devam edelim. Hmm. Kırmızı halı golem.
Oha, o, oha tabii.
Ama şimdi oha demek kötü bir şey tamam mı? Bakın arkadaşlar burada gördüğünüz gibi böyle bir kardan adam. Evet şimdi kar golem. Bunu biliyorduk galiba.
Hı hı da.
Evet arkadaşlar bunu... Aa, aa öldü. Niye ölüyor bu?
Güzel.
Arkadaşlar bakın bu normal bildiğimiz kardan adamlar.
Güzel.
Çimenli mi ölüyorlar bunlar?
Tabii güzel.
Aa evet. Efendim.
Tabii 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 de yandık nerede?
Ne nerede?
Yandık.
Sandık ka... Aa, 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 dur. Şunu koyalım arkadaşlar sonra sandığı, sandığımıza geri dönelim. Yumurtaları. Çünkü yumurtalarımız... Bu arada bunlar yumurta gibi gözüküyor yani.
E nerede yandık?
Bu da nedir golemmiş arkadaşlar? Yani bu da bayağı güzel. Bu sandığı kaybettik ha.
Merak ediyorum.
Bu san... Ana sandık. Efe sandık gitmiş. Sandık nerede bu arada harbiden?
Yandık ayol yandık.
<laughs> Arkadaşlar biz galiba sandığı kaybettik. Sandığa ne oldu ya? Göremiyorum ki ben.
Ben de demiyorum. Bir tane.
Gözümüzden falan kaçırmış olabiliriz bu arada arkadaşlar. Yani kaçırdıysak da özür dileriz yani. Dur şöyle bir yok falan yok, yok falan olmuş herhalde ya.
Evet. Burada mı yani? Ya burada ya.
Aa, sandık gerçekten nerede?
E, e tabii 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 de oradaydı.
Dur. O bir dakika. Abi ama lan deme lan deme. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bunlar yokken arkadaşlar hazır. Şimdi şöyle devam edelim biz en iyisi. Dur. Nether golem neredeydi? Dur Nether golem nedir?
Burada yalnız nerede bildi?
Evet şimdi böyle devam ederiz. Sıkıntı yapma dur. Nether golem hangisiydi be?
Burada bir yerde, yerde yumurta mı dikiyorum?
Dur e, şimdi buna bakmadık. Dur tamam.
Yumurtayı atma ya.
Tamam arkadaşlar. Şimdi...
Yumurtayı da atma.
Evet aslında canavarlarla dövüştürebiliriz abi bu golemleri. Farklı türlü canavarlar. Neyse arkadaşlar biz de yani bu da şimdi elmas golemmiş.
O zaman ya. Burada.
Oo bakın arkadaşlar elmas golem de bayağı bir klasik.
Anne, anne indirin.
Evet arkadaşlar bakın bu da elmas golemmiş. Bayağı bir klasik bir elmas golem. Yani lapis de güzel arkadaşlar, bakın şu anda bu ikisi benim en sevdiğim en sevdiğim golemlerden birisi. Şimdi koyun meşe golem, buna bakmıştık galiba. Hatırladığıma göre. Her neyse. Bu da cam göbeğiymiş. Bak buna bakmadık. Bu da kırık taş golem. Ha, bakın arkadaşlar bunun da boyu, boyu böyle bir kısa, kısa. Her neyse devam edelim.
Burada var.
Kuş golem. Kuş golem ne be? Ama bu nasıl bir golem? Baksana Efe.
Burada var. Bunlar da var.
Evet, evet, evet onlar zaten var. Bu da ana kaya golem.
Ee, da doyayım.
Normalde normalde katman kayası ama bu, bu Minecraft'ta ana kaya golem. Evet arkadaşlar. Bu da böyle ana kaya golem. Bayağı güzelmiş.
Ben bir de doyacağım biraz daha.
Şimdi ise arkadaşlar size e, Wither, Wither türlerini göstereceğim. Bakın arkadaşlar burada üç tane Wither'ımız var. Onları da onları da burada göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ilk Wither'ımızı koyalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu normal bildiğimiz Wither patron. Bakın yani böyle beyaz ama normal bu siyah yani bunu bildiğimiz normal Minecraft'ın normal bildiğimiz Wither'ı. Dur çıksın bir. Bakın arkadaşlar bu bildiğimiz Minecraft'ın normal Wither'ı yani böyle dur çıksın bir. Evet arkadaşlar bu normal Wither'ımız zaten biliyor, bilenler vardır, bunu bilmeyenler yoktur.
Evet.
Aa bu arada vurduğumuzda baksana farklı
Ben de doyayım. Şurada bak.
baksana vurduğumuzda garip sesler çıkıyor yani. Normal böyle diye sesler çıkarıyordu.
Şurada arkaya bak.
Evet her neyse devam edelim. Bir de arkadaşlar bunun e, iskeletlisi var.
May may.
O da baya, yani böyle bayağı bir klasik. Aa bu arada Wither'ı bitireceğiz. Dur bir tane daha Wither koyarım. Arkadaşlar Wither benim en sevdiğim Minecraft karakterlerinden bir tanesi. Evet şimdi çıkacak arkadaşlar.
Evet.
Evet. Aa, aa! Arkadaşlar Wither iskelet. Aa, aa, pardon arkadaşlar is iskelet arkadaşlar bakın arkadaşlar bu bu iskelet Wither.
Burada bak.
İskelet Wither bayağı güçlüymüş arkadaşlar, baksanıza ok atıyor ya. No, yani bizim normal Wither'dan bile daha güçlü.
Hadi.
Ortalıklara şeyler falan atıyor. Şimdi bir de Şimdi de Creeper Wither'ı göstereceğim size. Galiba bu daha güçlü. Creeper Wither de onlara benzer bir şey. Yani burada T N T'si var ama galiba yani şurada, şurada bir T N T falan olur ya.
Bu da yardım et.
Her neyse arkadaşlar. Şimdi abi niye T N T yok?
Bu sabah, bu sabah e, hayvanlardan bir yapalım.
Bakalım. Bakalım. Ne çıktı? Ama acaba arkadaşlar Creeper Wither nasılmış?
Ya bu da
Evet arkadaşlar Creeper Wither da böyle bir Wither'mış işte. Oo, yalnız Creeper Wither da bayağı güzelmiş ha. Baksanıza arkadaşlar şunların özelliğine. Ama arkadaşlar bence ama arkadaşlar bence en güzeli siyah Wither. Yani çünkü normal Wither.
biraz, biraz, biraz da baban doyar.
Arkadaşlar baksanıza şuna ya. Bu baksanıza arkadaşlar bu bu önünde gördüğü her şeye saldırıyor resmen ya. Bir de bunu bir de bunu bir de bunun canı galiba en üstte, baksanıza arkadaşlar tüm Wither'ların canı aynı.
Ben de evet doyar.
Orayı baksana. O millet resmen ok delisi yaptı. Her neyse baksana ortalıkları ortalıklar oklarla dolmuş ya. Her neyse arkadaşlar, e, evet arkadaşlar bu kadardı. E, golemleri gördük arkadaşlar, gördüğünüz gibi Wither, Wither'ları da görmüş olduk. Vallahi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Öyle değil mi Efe'cim?
Evet. Evet.
E, tamam tamam. Efe'cim, Efe'cim bize golemlerle ve Wither'larla ve kardan adamlarla alakalı bir şey demek istiyor musun? Mesela en sevdiğin karakter, en sevdiğin golem ve en sevdiğin kardan adam hangisi? Ben arkadaşlar ben sevdiklerimi açık, açıklığı söylüyorum arkadaşlar. Bakın birincisi o lapis golem, ikincisi İkincisi de elmas golem, üçüncüsü de arkadaşlar iskelet golem. Çünkü bu bayağı güçlüymüş ama beş tane seçebiliyoruz yani arkadaşlar. beş tane de seçmeye hakkımız var. Bir de normal Wither, bir de Creeper Wither arkadaşlar. Onlar da bayağı güzel. Bak bu. Ama, ama bu normal Wither şey atıyor yani, topu atıyor. Normal yani Creeper topu falan bekliyordum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Efendim senin en sevdiğin karakter yani ne? beş tane söyle bak, beş tane.
Eee
altı tane değil.
e, e, beni ben e, e, güzel güzel. E, tabii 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 şurada bak hata böyle oldu.
Tamam hadi söyle.
Burada da biri de benim han e, an
Şu pembe e, kardan adamlar mı?
Evet.
Baksana böyle ortalık, ortalık rengarenk oldu. Baksana ta şuraya git, giden olmuş, şuraya da gitmişler. Burada da var. Her yerde şeyler var ha. Renkli türde halılar var. Baksana şuraya.
Evet ya.
Bak şuraya kadar gitmişler. <laughs> Her neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun.
Şurada bir şey yap.
Tamam bakacağım. Eğer arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.